Akıbetimizi bu toplantıdan çıkacak sonuç belirleyecek. Tamam. Sizi dinleyeceğim ama önce bana bir kulak verin. Baran, ne yapıyorsun oğlum?
Yani söyleyip, söyleyip, söyleyip duruyorsun.
Ay tamam ben öyle Ben tutarım ya.
Ben tutarım canım. Ben tutarım.
Oğlum bakmasana Allah Allah.
Güven. Aa işte bak güvenlikten geldi adamlar.
Harikasınız.
Pardon, siz?
Ben sizin geleceğinizim. Kartal. Kartal söz. Memnun oldum.
Ay kusura bakmayın öyle dil dil dans ettiler falan ama hep evde de böyledir. Yapar böyle çalar söyler dans eder. Hobisi işte ne yapacaksın?
Aa ne hobisi ya? Ne, ne hobisi? Ve biz gayet profesyoneliz. Hiç onun dediğini aldırmayın siz. Yanlış anlamayın bizi. Bizim kendi videolarımız var, şarkılarımız var. Bu da e, benim ortağım, e, aranjörüm olur kendisi Fettah.
Saygılar. Memnun oldum.
Ben de Gülizar. E, ben zaten sizi çok iyi tanıyorum. Sizi çok takip ediyorum. Bütün işlerinizi biliyorum. Siz Türkiye'nin en iyileriyle çalışıyorsunuz. En iyi sanatçılarla siz çalışıyorsunuz.
Daha en iyisiyle çalışmadık. Ama sonunda geldiğine göre yakında çalışacağız demektir.
Ay ay <laughs> ne güzel. Ama şimdi böyle bu konuları ayaküstü konuşmayalım değil mi? Sanatçımızı burada bekletmek hoş olmaz.
Yavaş Suzan ablacığım yavaş.
Odama geçelim.
Tabii.
<laughs> Geçelim.
Hemen ağır olalım.
Hevesli durmasın.
Ağır.
Hoş bulduk.
Baran bize hemen kahve söyle. Buyurun.
Merhaba.
Gel. Gelin gelin gelin.
İşte öyle görmemişler gibi şey yapmayın. Çok belli etmeyin. İstekliymiş gibi durun. Şey, şey yap. Ağırdan ağırdan.
Geldik vallahi.
Çok aradım ben sizi. Artık ulaşamayacağımızı düşünmeye başlayınca videonun altına yorum bırakalım dedi asistanım.
Ay. Ay öyle. Bize ulaşmak e, zordur. Tabii arayanlarımız çok oluyor. E, albüm yapmak isteyenler falan. Ben de bizzat kendim e, şarkıcıyım. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel, bu, bu tarz e, söyleyebiliyorum. İsterseniz bir kuple bir ara size daha e, müsait bir zamanda e, icra ederim.
Çok güzelmiş. Menajeriniz gelmeyecek mi?
Menajer? Ha. <laughs> Siz Fuat'tan bahsediyorsunuz ya. Yok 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 hayır. Ee, Fuat bizim menajerimiz değil, o bizim bir tanıdığımız yani. Siz tabii videonun altına böyle yorumlar yazınca o da merak etmiş. Acaba böyle gerçek midir?
Tepsiyle bırak.
Neyse ne yani. Ee, aslında sağ ee, şöyle bir şey. Ee, Gülizar'la biz kendi kendimizi temsil etmekteyiz. Öyle değil mi Gülizar?
Hı hı, evet.
Videonuzu o kadar çok izledim ki. Ne yalan söyleyeyim artık umudu kesmiştim yani. Buluşamayacağımızı sanıyordum.
Aa, <laughs> yani siz beni bulmadan demek yaşamam, öğrenmem gereken şeyler varmış. <laughs> Hayatın böyle sihirli zamanları olur ya bazen. Tabii yaşamadan anlayamazsınız.
Bak.
Bu güzel sözlerden artık bir parça yaparsın ha Gülizar.
<laughs> Yani bir şey diyeceğim. Yani övmek gibi olmasın ama bizim üç albüme sığacak kadar parçamız vardır. Yeni bir şarkıyı şu an düşünmüyoruz.
Şey, aslında biz şöyle karşılıklı konuşup anlatsak daha iyi olmaz mı?
Biz. Ee, bu insanları tanımadan beni de tanıyamazsınız. Fettah benim ortağım, <clears throat> Suzi de benim annem. Eğer ki hayır yok derseniz iyi günler diler çıkarız.
Ha, hayır hayır, ee, yanlış anladın. Öyle demek istemedim.
Ne demek istediniz? Dinliyoruz.
Bak Gülizar, seninle hemen bir anlaşma yapmak istiyorum. Hedeflerimiz çok büyük olacak. Yıllarca birlikte çalışacağız seninle ve sen sözümden hiç çıkmayacaksın. Onun için şu parçaları bizim arkadaşlara bir ver. Bizim orkestra bir çalsın. Sonra yarın stüdyoda bir provaya girelim. Ee, müzik dersleri de önemli tabii. Şan, solfej vesaire. Eksiklerimizi tamamlayalım, değil mi?
<laughs> Ayol adam Şerif'ten beter çıktı. Kızın tapusunu da alacak Zahir.
<clears throat> Peki biz ne zaman yapacağız bu anlaşmayı? Ben şarkılarımı güvence altına almadan kimselere vermem. Ne malum çalmayacağınız?
Şimdi çalmayacağınız, arak, araklayacağınız anlamında söyleyeceğim. Yani o, o, onu söylemek istedi çalmayacağınız derken.
Anladım, anladım. Güzel. Yetenekli olduğun kadar akıllısın da. Sevdim bunu. Peki. Başlamak için kaç lira istiyorsun?
On.
Milyon mu?
On bin. Var mı o kadar paranız? Hemen böyle trink diye verebilir misiniz? Böyle nakit hemen vermezseniz Gülizar ve ekibi gider.
Tam on bin lira.
<sighs> Hayırlı olsun o zaman.
Yani şimdi size tabii güvenmediğimizden değil ama ne demişler? Çalsan da bulsan da say, o yüzden lütfen yanlış anlamayın yani.
Anlamam anlamam merak etmeyin. Bavullardan anladığım kadarıyla İstanbul'a yeni geldiniz. Kalacak bir yeriniz var mı?
Ha yok. Ama biz, biz hallederiz, sıkıntı yok.
Siz zahmet etmeyin. Şirketimizin misafirhane olarak kullandığı bir ev var. Anahtarı alın. İstediğiniz kadar orada kalabilirsiniz. Asistanım geri kalan her şeyi halleder.
Yok yok vallahi asıl siz zahmet etmeyin yani. Biz bir tane otel buluruz, yerleşiriz, kalırız güzel güzel. Vallahi çok teşekkürler.
Fettah'cığım, Fettah'cığım hep bir itiraz, hep bir itiraz. <laughs> Ama biz çok yorulduk değil mi yani? Hiç öyle otellerle falan uğraşmasak diyorum ben.
Tabii nasıl isterseniz tabii.
<laughs> O zaman biz kalkalım.
Tamam. Yarın gel başlayalım. Anlaştık mı Gülizar?
Anlaştık.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi, hadi tutmayalım.
Şey yapmayalım. On ne, on ne ya? Adam milyon diyor, bizimki kalkmış bin diyor ya. Bari yüz bin isteyeydi.
Ay yuh, yüz bin istenir mi? Çok para.
Ay sapım benim, zaten sen para işinden ne anlarsın? Adam şu an içeride kankan dans yapıyordur söyleyeyim yani. Tamam. İşlenmemiş cevher buldu tabii. Adam dans etmeyecek de ben mi dans edeceğim?
Suzi, azla yetinmeyen çoğu bulamazmış, tamam mı? Önce böyle yavaş yavaş başlarız. Aha, konserleri falan. Sonra müzik ödülleri, ödül geceleri. Ay, ay ben ne giyeceğim ya? Ha, en çok hangi renk yakışıyordu bana?
Azla yetinmekten bahseden biri mi vardı?
Ya Suzi ben güveniyorum Gülü'ye. Bak biz bu şirketin kapısından bir kere girdik ya. Bundan sonrası böyle yağ gibi akıp gidecek ya. Aklımız fikrimiz duracak. Açılın ulan. Gülizar Sepetçi geliyor. Geldim geldim. Hadi çıkalım.
Çıkalım.
Geç.
Ha, efendim İsmet? Ya işlerim vardı biraz, gelemedim. Ne oldu, çekmişler mi? Tamam yolla bana bakayım bir. Yolladın mı? Tamam bakıyorum, duymamışım. Bekle, ayrılma sen. Duracak uygun bir yer bulayım bakacağım. Bekle sen.
İsmet. Yavuz Bey'i ara hemen. Asil'i getirsin. Ameliyat etmemiz gerekecek. Tamam. Tamam, geliyorum ben de.
Murat anlaşma tamam. Gülizar vallahi acayip mutlu. Ev işini de hallettik. Adresi mesaj atacağım sana. Bizi merak etme kardeşim.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.